Bugün gizli başarımı yapıyoruz. Görüyorsunuz ki. Kasacağız biraz. Size bir taktik göstereyim mi? Tam bir canavar size saldıracakken bu fletle onunla basarsınız. Mesela bu tavşan bana saldıramıyorsa. Onunla vurdum. Bastım. Onu hemen şöyle şöyle indirdim. Anladınız siz. Neyse kasalım biraz. Tak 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 kapı takayım. Ay, shift'e kaçmayı istiyor musunuz mu? Bilmiyorum ama isterseniz söylerim shift'e. Çok kolay aslında da. İzleyin lütfen videolarımı bu arada. Sizin için uğraşıyorum bak o kadar. Anam babam kızıyor ya. Tek kalamıyorum bak, sizin için video öğretiyorum ben lan. Şimpanzini bananini bonbon bir bu. Şunu bir yükseltmek zorundayım ya. Ya gece oldu. Ben odun kasıyorum var ya. Çok şanssız bir insan. Gizli başarım var. Neyse yani. Size gizli başarım göstermeyi oynuyorum. Bak bak bak. Abim sizin için hemen haritayı genişletti. Dur, ne aradık? 4 metal 5 odun lazım. Evet. Allah'ım ben çok şanslı değilim ya. En kötü metal çıktı. Bunu atınca oluyor galiba. Şunu da alayım da kesin olsun değil mi? Bunları atalım şimdi ateşe. Ya daha ateşe. Tak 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 tak. Oh yes. Allah. Tamam. İki ağaç kesmeniz yeter arkadaşlar. Tak tak tak. Ha, taktiği gösteriyorum. Orada kurt gördüm. Dur bir dakika. Devam ederiz. Bir durun arkadaşlar. Şu taktiği göstereyim size. Bana vurmaya geliyor bak. Hehe. Ve ben şöyle sıyrılan da odun kasmaya devam edeyim. Bak bak. Kaldı orada. Böyle, böyle indirirsiniz yavaş yavaş. Ama uzaktan böyle indireceğim diyorsanız da o da sizin şeyiniz yani. Ona bir şey diyemem. Arkadaşlar birlikte oynamak isteyen varsa gelebilir. Sıkıntı yok. Baba Piro şeklimiz var. <gasps> Hehe. Zaten anca yatıyor. Şuna da bir tanesini de ateşe atayım. Arabamız olsun değil mi? Bonbon bir guzi, çelik bir terapi bu baloni. Loli loli tung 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 sahur. İki tane var.
Sana bunu başarın siz. Bunu kodunuz değil mi? Bunu öleceğiniz mecburi. Bunu ölmeyi oynuyorsunuz. Sonra görürsünüz. Ben öleyim de. Dur şunları bırakayım da sonra bir havamız olur değil mi? İşte arkadaşlar kenarda başarım geliyor. Size ne başarım olduğunu göstereyim. 2 dakika oyuna tekrar girip bekleyin. Irklar geldik. Size vereceği başarımı göstermeye geldim. Şu gizli başarımı görmüşsünüzdür. Gizli bir eylemi tamamla. Bak 4 yıldız, 4 yıldız. 4,5 neymiş neyse. Aşağılanma. Aşağılanmanın anlamı diyecek olursanız arkadaşlarınızı yalnız bırakmanız. Gelmişken bu kadar izlediysen sana shift açmayı da göstermeyiz mi? Dur bir dakika dans edelim. Şimpanzini bana. Bu ara Fenerliyim, arkada Galatasaraylı bebeği gördüm şurada. Neyse. Şöyle size kod da göstererek yönetelim. Oh yeah my yeah say. Bunu 3 yaparak farklı bir şey de var. Bu başarımın anlamı size söyleyecek olursam. Kendinizi takım arkadaşlarınızı küçük düşürmenin şeyi. Şu adama Dark benden ark istiyor. Şuna galiba bir istek atalım da. İstersen bir ark atayım öyle. He. Arkadaşlar çok yalnızım, yardım edin. Shift O'da çok sessiz kalabiliyorum. Bak güncellemede de kesin kalırım. Üzerinde tıklıyor. Giriyorsun. Sana shift ok geliyor. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Merhaba arkadaşlar. Kaydıraktan kayıp götünün kıranlar. Merhaba ben Sezgin Susmayan Sengiz. Onun çocuğu yarla tatayay. Sina sina yavrum şina şina nay. Şina şina yavrum şina şina nay. Bu arada Roblox harcama videosu efsane güzel olacak. Efsane birlikte eğleneceğiz. Sohbet edeceğiz. Yani bu oyuna çıkmak istedim, anladınız mı? Bye. Bye.